Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu deneme önerisi. T Y T A Y T adına bir deneme önerisi yapacağız. Şimdi denemelere geçmeden önce şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Deneme ayına geldik. Artık son aya girmek üzereyiz. Son kırk gün. Yani bu son kırk günde artık daha çok deneme çözmemiz gerekiyor. Yani minimum haftada bir T Y T, bir A Y T çözmek zorundayız bence. Çünkü son raddeye geldik ve artık bu denemeleri de çözmekten kaçınmamamız gerekiyor. Yani minimum bir T Y T, bir A Y T çözmek zorundasınız bence. Eğer denemelere yeni başlıyorsanız bir hafta bölüm denemesi çözmenizi öneririm ilk başta. Sonrasında T Y T, A Y T genelde geçmenizi öneriyorum. Ama eğer şu ana kadar yine de deneme çözüyorsanız minimum haftada bir A Y T, bir T Y T çözmenizi öneriyorum açıkçası. Şimdi biraz da kendi rutinimden bahsedeyim. Son kırk gün kala ben ne yapıyordum? Açıkçası son kırk gün kala benim konularım bitmişti. Konularım bittiğinden dolayı her gün deneme çözüyordum. Yani birazcık daha deneme odaklı gidiyordum. Ve yanında eksik konularımı hallediyordum. Arada özet okuyordum. Arada M E B okumaları yapıyordum. Tabii genel olarak daha çok deneme çözdüğüm söylenebilir. Şimdi son kırk gün rutinim şöyleydi. Bir gün T Y T genel deneme çözüyordum. Bir gün A Y T genel deneme çözüyordum. Yani her gün bir genel deneme kesin çözüyordum. Bunun yanında eğer T Y T genel deneme çözüyorsam sabah T Y T genel deneme çözüyordum. Sonrasında A Y T matematik bölüm denemesi çözüyordum. Sonrasında akşama doğru da bir edebiyat sosyal bölüm denemesi çözüyordum aslında. Ve günün sonunda bir T Y T bir A Y T çözmüş gibi oluyordum aslında. Bir genel deneme yanında da bölüm denemeleri çözüyordum. Sonraki gün sabah A Y T genel deneme çözüyordum. Sonrasında T Y T Türkçe bölüm denemesi çözüyordum. Sonrasında T Y T matematik bölüm denemesi çözüyordum. Yanında bir T Y T fen veya T Y T sosyal bölüm denemesi çözüyordum. Akşam üzeri de genelde eksik konularımı tamamlıyordum. Biraz konular hakkında okuma yapıyordum veya formül bakıyordum veya eksiklerimi tamamlamaya çalışıyordum. Gerekirse video falan izliyordum. Bu eksikleri tamamladıktan sonra deneme analizlerini bitirdiğim gibi uyuyordum. Günüm o şekilde bitiyordu. Yani günümün hemen hemen hepsi denemeyle geçiyordu diyebilirim aslında. Çünkü bu son kalan kırk günde deneme çözmek gerçekten önemli. Çözmemiz gerekiyor aslında. Yani minimum haftada bir T Y T, bir A Y T çözmek zorundayız bence. Özellikle son iki hafta, son üç hafta kala da seri denemelere girmemiz gerekiyor aslında. Yani bunları yapmamız gerekiyor. Çünkü artık belli bir rutine girmemiz gerekiyor. O sınava bir hazırlık aşamasına girmemiz gerekiyor. Neyse, rutinimi de söylediğime göre deneme önerisine geçebilirim. Şimdi açıkçası şöyle önerebilirim. Sırayla önereceğim. Mesela ilk başta nelerden başlamanız gerekiyor? Bence eğer yeni başlıyorsanız birazcık kolay bir yayından başlamanız gerekiyor. Çünkü ilk başta başladığınız için birazcık belli bir rehavete kapılmanız gerekiyor. Yani netleri yapabiliyorum, birazcık kendime güveniyorum aşamasına girmeniz için sizin birazcık kolay çözmeniz gerekiyor bence ilk başta. Tabii çok fazla abartmadan. Mesela kolay orta yayın olarak bir N S yayınlarını öneririm açıkçası. T Y T, A Y T genel veya yanında bölüm denemeleri de olabilir. Bunların hepsinden de çözebilirsiniz. İkinci olarak bir orta seviye bir yayın çözmenizi öneririm açıkçası. Bilgi Sarmanı denemeleri gerçekten kaliteli. T Y T, A Y T genel olarak ve bölüm denemesi olarak gerçekten kaliteli bir yayın. Çünkü Bilgi Sarmanı gerçekten güzel sorular soruyor. Yani bu sorular sınava yakın oluyor genelde. Bundan dolayı Bilgi Sarmanı kesinlikle öneririm. Orta seviye diye önerebilirim. Çünkü çok çok üst düzey zor sorular yok ama orta seviye bir yayın ve sizi çok üzmeyecek bir yayın diyebilirim. Genelde yapılabilir bir yayın ve güzel. Ben çok beğenmiştim açıkçası. Hem T Y T hem A Y T adına gerçekten öneririm. Bölüm denemeleri adına da gerçekten öneririm. Çünkü güzel yayın. Yani gerçekten güzel bir yayın. Özellikle edebiyat adına önerebilirim size, bölüm denemesi adına veya matematik adına. Üçüncü olarak paraf yayınlarını önerebilirim.
Paraf yayınları da gerçekten kaliteli. Yani çok fazla üst düzey bir zorluğu yok. Genel olarak orta seviye diyebilirim. Çok zor sorular da yok, çok kolay sorular da yok. Ama arada kolay sorular da olabiliyor tabii ki de. Zor sorular da olabiliyor. Ama paraf yayınları gerçekten güzel. T Y T adına özellikle Türkçesi çok güzel. T Y T adına genel denemelerini çözmenizi öneririm. A Y T adına da gerçekten çok güzel diyebilirim. Yani orta seviye. Çok fazla zor değil, çok fazla kolay da değil. Ama güzel bir yayın. Yani öneririm açıkçası. Ben çözmüştüm. Gerçekten paraf bana güzel şeyler katmıştı diyebilirim. Matematik adına da çok güncel sorular var. A Y T Fen veya A Y T Edebiyat adına da çok güncel ve yeni nesil sorular var diyebilirim. Bence güzel bir yayın. Sonra orta bir tık zor olarak size şey önerebilirim. üç dört beş yayınlarını önerebilirim. Tabii kolaydan zora gittiği serileri de var üç dört beşin. Mesela bölüm denemeleri kolaydan zora diye gidiyor. Yani belli bir seviye artarak gidiyor. Bu aslında daha iyi bir şey. Çünkü sizi birazcık daha alıştırarak ilerletiyor. Hemen zor soruları görüp pes edebilirsiniz. O yüzden kolaydan zora gitmesi daha iyi aslında. Bence üç dört beş kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Yani üç dört beşi şöyle tasvir edebilirim. Gerçekten kalite. Gerçekten kalite. Özellikle A Y T matematik adına çok güzel sorular var. Yani kesinlikle onun bölüm denemesini çözün. Yani üç dört beş A Y T matematik bölüm denemesini kesinlikle çözün. Gerçekten çok güzel. T Y T adına da çok güzel genel denemeleri var. A Y T adına da genel denemeleri çok güzel var. Gönül rahatlığıyla üç dört beş çözebilirsiniz. Çünkü gerçekten kaliteli bir yayın ve sınava çok yakın sorular soruyor. Yani bence A Y T matematik adına sınava çok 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 yakın çıkabilecek yayın bu yıl üç dört beştir. Çünkü iki bin yirmi yılında da üç dört beş sınava çok yakın çıkmıştı. Sınavı aslında biraz tahmin edebilmişlerdi. Sınava çok yakın sorular soruyorlardı. Konular kalktıktan sonra yeni sınav sistemine uygun en iyi deneme iki bin yirmide üç dört beşti bence. Bence bu yıl da öyle hatta. İsterseniz biraz bakabilirsiniz. iki bin yirmi yılında gerçekten çıkabilecek soru tiplerini o barındırıyordu. Yani zor olabileceği kadar zor, kolay olabileceği kadar kolay, orta olabileceği kadar orta. Yani her seviyeden sorular barındırıyor ve üç dört beş gerçekten güzeldi. Abi çözmeniz gerekiyor, sadece bunu söyleyeyim size. Son olarak size birazcık zor yayın önermek istiyorum aslında. Acil yayınları ve orijinal yayınları ve apotemi yayınları. Abi bunlar zor yayınlar. Yani yalan yok. Orta ve bir tık üstü, hatta zor yayınlar. Özellikle orijinal yayınlar çok zor sorular soruyor. Özellikle apotemi yayınları matematik adına gerçekten zor. Yani orijinal, apotemi gerçekten zor yayınlar. Acil, o da zor bir yayın. Yani zor dediğimde acil çözülebilir. Orta ve bir tık üstü diyebilirim. Apotemi ve orijinal bir tık daha acilin üstü diyebilirim. Çünkü birazcık daha zor sorular soruyorlar. Ama kaliteli yayınlar. Gerçekten kaliteli yayınlar. Yani sınavın her türlü senaryosuna hazır olmak istiyorsak zor yayınlardan da çözmek zorundayız. Bundan dolayı bence kesinlikle en azından iki yayından T Y T, A Y T genel veya bölümden çözmeniz gerekiyor bence. Çünkü sınavda her türlü senaryoya hazır olmak zorundayız. Yani çok farklı bir sınavla karşılaşabiliriz. Bundan dolayı her türlü yayını görmek zorundayız bence. Her türlü soru tipini görmek zorundayız. Bundan dolayı daha çok yayın eritmemiz gerekiyor. Yani çok fazla yayın görmemiz gerekiyor ki her yayının kendine özgün olan sorularını çözebilelim, sınavda çıkarsa yapabilelim diye. Yani bundan dolayı birazcık daha yayın görmeye çalışın. Gerekirse mesela on denemesi varsa bir bölüm denemesinin beşini çözün. beşini arkadaşınızla paylaşın. Çok fazla vakit kaybetmeyin. Yani illa on tane çözmek zorunda değilsiniz. Ya birkaç tane çözseniz de yeterli olur. Çünkü o yayının soru tiplerini görmüş oluyorsunuz. Daha çok yayın görmeye çalışın.
İlla bir yayından on tane çözmek zorunda değilsiniz yani. Gerekirse arkadaşınızla paylaşın. Hem daha ekonomik olur. Daha çok yayın görebilirsiniz. Daha çok kitap alabilirsiniz. Ekonomik olarak da sizi zorlamaz. Ve gerekirse her senaryodan yayın görmeye çalışın. Gerekirse zor, kolay, orta her şeyi görmeye çalışın. Çünkü sınavda çok farklı şeylerle karşılaşabiliriz. iki bin yirmi bir yılı çok zordu. iki bin yirmi yılı çok kolaydı. Yani bu yılda nasıl gelecek bilmiyoruz. Ama ben birazcık daha iki bin yirminin bir tık üstü olacağını düşünüyorum. Ama iki bin yirmi bir gibi de olmayacağını düşünüyorum. Çünkü birazcık daha kolay ve rahat bir sınav sorarlar diye düşünüyorum. Çünkü zor şeyler yaşadık. Sınavın birazcık daha yapılabilir olması daha öngörülür diyebilirim. Çünkü son açıklamalarında da bunu birazcık belirttiler aslında. Birazcık daha rahat bir sınav olacak dediler. Hangisi sizin için faydalı olur bilemem. Çünkü bu bir sınav, bir sıralama oyunu aslında. Ne kolay veya zor olması sizi çok etkileyen bir şey değil aslında. Ama tabii çok zor olursa yapabildiğiniz şeyleri de yapamadığınız için birazcık üzülebilirsiniz. Ve yapamayan yine yapamıyor. Siz de yapamamış oluyorsunuz ve farkınız ortaya konulmamış oluyor. Artık orta bir sınav gelirse çok daha iyi olur diyebilirim. Neyse, önerebileceğim yayınlar bunlardı. Sizin de gerçekten beğendiğiniz yayınlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Birlikte en azından bir yayın alışverişi yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Denemeler hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bana destek olmak istiyorsanız buradan abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Herkese başarılar dilerim. Bol şans.